Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu hafta sizlere hızlıca ikinci video çektim. Neden derseniz de D V iki bin yirmi dört başvuru programı resmi olarak açıklandı arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Resmi olarak başvuruların başlayacağı tarih, biteceği tarih ve Green Card başvurularının sonuçlarının açıklanacağı tarih duyuruldu. Ayrıca başvuruda sizden istenen bilgiler de program içerisinde açıklandı. Şimdi bakalım mı? Green Card başvuruları beş Ekim iki bin yirmi iki tarihi itibariyle başlıyor arkadaşlar. sekiz Kasım iki bin yirmi iki tarihine kadar da başvurularınızı yapabiliyorsunuz. Ve başvurunuzun sonuçları da altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde açıklanmış olacak.
Umarım.
Bu yıl gerçekten gitmek isteyen arkadaşlarım sizlere çıkar. Lütfen çıkan olursa bana haber verin. O kadar heyecanlıyım ki böyle bize de komşular gelecek diye. Tavsiyem arkadaşlar, başvurunuzu lütfen son günlere bırakmamaya çalışın. Tamam, sekiz Kasım'a kadar süreç devam edecek ama son günlerde bazen yoğunluk olabiliyor. O sebeple işinizi garantiye alın. Önceki videoda bahsettiğim fotoğraf şartları dahilinde fotoğrafınızı şimdiden hazırlayın ve başvuru ekranının açılmasını bekleyin. Başvuru ekranının açıldığı beş Ekim günü ya da ertesi gün altı Ekim günü, dün Erkan'la da konuştuk, sizlere kalem kalem nasıl başvuracağınıza dair çok detaylı ve püf noktaları içeren videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Hatasız başvuruyu nasıl yapabilirsiniz bunları anlatacağız. O yüzden takipte kalın ki video yüklendiği anda izleyin ve orada belirttiğimiz şekilde sizler de başvurunuzu yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu ücretsiz bir başvuru. Sizden Amerika bunun için hiçbir başvuru ücreti almıyor. Şimdi bugün videoyu oldukça kısa tutacağım çünkü zaten başvurunun detaylı olarak nasıl yapılacağını burada birlikte sizlerle yapacağımız başvuruda öğreneceğiz. Resmi olarak açıklanan program detaylarına baktığımızda pasaport şartının kaldırılmasına dair mahkemenin verdiği karara bu yıldan itibaren uyulduğunu görüyoruz ve bu yılki başvuruda pasaport bilgileri istenmiyor. Yani bu ne demek? Pasaportunuz olmasa da başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Evli çiftlere daha önce de notumu söylemiştim. Lütfen hem eşiniz hem kendiniz adına yapın. Böylece şansınızı iki katına arttırın diyorum. Şimdi ben aşağıya başvuru program detay linkini de açıklamalar kısmına mutlaka bırakacağım. Oradan da sizler bakabilirsiniz. Videonun kalanında da sizlere başvuru esnasında sizden hangi bilgiler isteniyor onları söyleyeceğim. Başvuruda sizden istenen bilgilerin çok basit bilgiler olduğunu zaten daha önce söylemiştim.
Gelin
Bakalım resmi açıklamada da hangi bilgilerin sizden isteneceği söylenmiş. bir. İsim soyisim, iki. Cinsiyet, üç. Doğum tarihi, dört Doğduğunuz şehir. beş Doğduğunuz ülke. altı D V programı için uygunluk ülkesi, süreci nereden yürüteceğiniz bilgisi. yedi Son altı ay içerisinde çekilmiş fotoğraf. Fotoğrafın önemini daha önce sizlere anlattım. Yine aşağıya o videonun da linkini bırakırım. Oradan eğer o videoyu izlememiş olan arkadaşlarım varsa fotoğrafınız geçerlilik şartları ve koşulları açıklanmış durumda zaten. O yüzden o koşullara ve şartlara göre fotoğrafınızı şimdiden çektirip hazırlayın derim ben. sekiz Adresiniz bu Türkiye'deki şu an oturduğunuz adres. O adrese zaten hiçbir şey gelmiyor ama tabii ki belirtmenizi istiyor. dokuz Yaşadığınız ülke. on Telefon numarası. Bunu da parantez içerisinde isteğe bağlı olarak geçirmiş. on bir E-mail adresi. Bu gerçekten isim soyisim doğum tarihi kadar en önemli bilgilerden e-mail adresi. Çünkü eğer inşallah Green Card'ı kazanırsanız bundan sonraki süreci konsoloslukta yapacağınız bütün yazışmalar e-mail üzerinden oluyor arkadaşlar. O yüzden eğer şu an böyle şifresini hatırlamadığınız, kullanmadığınız bir mail adresiniz varsa sadece lütfen geçerli, şifresini bildiğiniz, aktif olarak kontrol ettiğiniz bir mail adresi şimdiden almanızı tavsiye ediyorum. on iki Eğitim durumu. Bunun da detaylarından yine başvuru videosunda oradaki sekmelerle birlikte anlatacağız. on üç Medeni hal. Bunu da daha önce söylemiştim. Medeni halde de şu an evlisiniz ama boşanma davanız devam ediyor, mahkemede devam ediyor ya da kararı çıktı, istinafta devam ediyor. İstinafta devam etmesi hukuken hala resmi olarak boşanma kararınız kesinleşmemiş demektir. Kesinleşmiş bir boşanma kararınız eğer yoksa siz yine de oraya medeni halinize evli olarak giriyorsunuz. Bunu da yine zaten başvuru ekranında anlatıyor olacağım ama şimdiden de söylemek istememin sebebi, eğer şu an hala davanız devam ediyor ya da ayrı yaşıyorsunuz, dava bile açmadınız. Amerika'ya götürmek zorunda değilsiniz. Ama şu an mevcuttaki eşinizin de fotoğrafını ve bilgilerini giriyor olmanız lazım. Ve son olarak çocuk sayısı. Bunları sadece giriyorsunuz sisteme ve başvurunuzu yapıyorsunuz. Size numara veriliyor ve o numarayla da sonrasında altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde kazanıp kazanmadığınızı öğrenmiş olacaksınız.
Umuyorum.
Umuyorum ki gerçekten gönülden gitmek isteyen tüm arkadaşlarım bu yılki Green Card talihlileri arasında görürüm. Benden sizlere bol bol şans dilekleri, böyle Amerika'dan sizlere bol bol şans dileklerini gönderiyorum. Herkese bol şans. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. İyi günler.